Eğer asıl amacımız, gayemiz ahireti kazanmak ve ahirette cemalullah'ı kazanmak olursa bu dünyada ölmekten korkmayız. Trafik kazasından korkmayız. Yıldırım düşmesinden korkmayız. Susuz kalmaktan korkmayız. Açlıktan korkmayız. Benim çocuğum olmuyor korkmam. Eşim olmuyor korkmam. Veya evlatlarım ölmüş korkmam. Niye? Benim ahiretim asıl maksadım çünkü. Bu dünya benim maksadım değil ki. Çoluk çocuk edinmek de benim maksadım değil. Onların hiçbiri benim maksudum değil. Allah bana veriyorsa şükretmek zorundayım tabii ki ama benim maksudum ve maksadım ahiret ve Allah'ın rızası cemalidir. Dolayısıyla beni Allah'a yaklaştıracak ne varsa vazgeçebilirim. Tıpkı İbrahim Aleyhisselam'ın Allah'a yaklaşması için vermiş olduğu sözü yerine getirmesi gibi. Biricik yavrusu İsmail Aleyhisselam'ı sevilecek en güzel yaşında kurban etmesi gibi. Kolay bir iş midir bu? Bunu kim yapabilir? Bu ameli kim başarabilir? Dünyada evlattan daha lezzetli bir şey var mıdır? Özür diliyorum, evlilikler bile evlat için değil mi yeri zamanı geldiğinde? İbrahim Aleyhisselam bu dünyanın en can alıcı zafiyetini ne yapmıştır? Kurban etmek için masaya yatırmıştır. Neden? Çünkü İbrahim peygamber için asıl maksut ahirettir. Asıl maksut hakkın rızasıdır. Yakup Aleyhisselam Yusuf peygambere çok meyletmiştir. Evladı çok da güzel yüzlü. Çok sevmiştir, aşık olmuştur evladına. Ama Allah evladına aşık olmasına razı gelmemiştir. Evladını ondan alıkoymuştur. Çünkü bir peygamber Allah'tan başkasına aşık olamaz. Allah'tan başkasına sevgi besleyemez o şekilde. Yakup Aleyhisselam bu sevgiyi beslediğinden dolayı Allah Yusuf peygamberi elinden almıştır. Sonra Yakup Aleyhisselam Yusuf peygambere olan sevgisine ulaşamadığı için çocuğu uzaklaşınca kime verdi o sevgiyi? Bünyamin'e verdi. Sonra Allah Bünyamin'i de ondan aldı.
Yakup Aleyhisselam hala dövünüyor, çocuklarını istiyor. Cebrail Aleyhisselam geldi. Ya Yakup dedi. Sen dedi ne kadar ısrar ediyorsun dedi. Allah seni kendisine ayırmışken, kendisinden başkasına meylettiğin için seni onlardan ayırırken sen hala bunu anlamayıp hala çocuklarım diye dövünecek misin? Hala evlatlarım diye mi ağlayacaksın? Bunu sana yapan Allah'tır. Allah'tan başkasına meylettiğin için Allah sana bu ayrılığı veriyor. Yakup Aleyhisselam hatasını anlar anlamaz istiğfar çekiyor. Özür dilerim ya Rabbi. Yerleri gökleri yoktan yaratan sensin Allah'ım. Benim Rabbim sensin. Dünya ve ahiret senin. Bu evlatların Halık'ı da sensin. Özür dilerim Allah'ım, ben çok büyük hata ettim dedi. Allah'a iltica etti. Allah'a yöneldi. Allah da buyurdu ki ya Yakup, sen ki gayeni buldun, hadi iki çocuğunu sana bağışlıyorum dedi. Ve Yusuf Aleyhisselam ve Yakup Aleyhisselam çıka geldiler. Allahu Teala